Duvara takılan vantilatör, bir baktım yerde duruyor. Kafası kırılmış. Şöyle bir plastikle şey yapılmış. Bunu parça arayıp bulabilirim. Eğer bulabilirsem yaparım. Bulamazsam Türk icadı bir şeyler yapmam gerekecek. Bu filmi, çekimi yaptığım zaman yaparsam yayınlayacağım. Olmazsa zaten yayınlamam. Ama mutlaka yaparım. Bu kırılan parçayı Japonla, sodayla, straforla yapıştırdım. Ama güvenemedim. Şöyle ki mika, sert bir mikadan yapılmış. Kırıldığına göre artık bu özelliğini bitirmiş. Özelliğini bitirdiğinden dolayı da şu kafa en azından 5 kilo civarında. Yani bütün ağırlık ona geliyor. Ben de daha uzun ömürlü bir sürpriz yapmadan çalışacak bir şekilde ne yapabilirim diye düşünürken şu gördüğünüz demir 10 santim, 15 santim, 20 santim boyutlarında olabiliyor. Bunlardan vardı elimde. Bunlardan yapabilir miyim diye değerlendirmeye çalıştım. Evet. Sonuçta PVC hortum keserek şu aradaki yeri ayarlamak için, sıkmada kullanmak için olsun dedim. Vidalarla sıkıştırdım orasını. Evet, bu zaten duvara takıldığı zaman oynamayacak. Şurası var. Burası da zaten kendi orijinal parçasıydı. Sıkıp da fazla tarif olmasın diye, yani kolay sıkılsın diye içine bir tane çeşme borusundan bir parça kestim, koydum. Şimdi bunu ayrıyetten oynaması biraz zor olsun diye sıkacağım. Yani sonuçta buna güvenirsem en fazla 6 ay içinde, çünkü metal olsa metal yorgunluğu diyeceğiz. Ama normalinde şey olduğu için mika, sert bir mika, titreşimlerden de zarar görmüş olabilir.
Yani işin gerçeğine bakarsan Japon'a vesaire o kadar çok fazla güvenmedim. Çünkü en azından bir 5 kiloluk bir ağırlık var duvara takıldığı zaman. Bir de dönme ivmesini koyunca şuraya binen yük en azından bir 10 kilo olur diye düşünüyorum. Ondan dolayı tekrar söktakla uğraşmamak için şu demir parçadan bağlantıyı yaptım. Güzel oldu. Bu mika yine 5 yıl iyi dayanmış. Bunun yerine ilk etapta şunu koymayı düşündüm. Şu iki yerden sıkıştırmayı planladım ama baktım ki bu çok ince geldi, zayıf geldi. Zayıf gelince, çünkü söylediğim gibi en az motor çalışırken 10 kilodan fazla bir ivme ile ağırlık veriyor o bağlantı noktasına. Sonra elimde bu tip şeyler vardı. Bunların adı düz gönye olarak geçiyormuş. Eni 40 milim, boyu 16 santim. Şu derinlik de 2 milim. Elimde bunlardan vardı. Kesme biçme yapmaya gerek görmeden yaptım. Son halinde zaten şurada gösterdim. Güzel oldu. Büyük ihtimalle şunu kendi parçasını şuralardan delip tel ya da herhangi bir metal koyup vidalamış olsaydım yine de bu çok fazla ömürlü olacağını zannetmiyorum. Çünkü mika bir şey. Kırıldığına göre bundan sonra başka bir yerinden de kırılacak demektir. Öyle bir düşüncem vardı. O yüzden orijinal olmasın ama beni de yarı yolda bırakmasın. Çalışırken vukuat oluşturmasın diye Bu demir gönyeden şey yaptık. Burada zaten hazır delikleri vardı. Bunlar da 5 milimlik vidalar. Bu deliğe tam uyacak şekilde oldu. Şurada da plastik çeşme kalorifer hortumunu kestim. Şuradaki parçayı sıkıştırıp istendiği gibi ayar yapılabilsin diye şey yaptım. Zaten bu duvara monte ediliyor. Duvardan biraz çıkmıyor. Şurasını da şöyle sıkarken ayarsız sıktım. Söküp tekrar şuraya doğru yaklaştırıp ondan sonra sıkacağım. Bu şekilde duvarda kalacak. Yani bunu çekme amacım şu. Yani mutlaka her şeyde bir çözüm vardır ve o çözüm de tahmin ettiğiniz gibi çok çok uzaklarda değil, elinizin yanındadır. Mühim olan neyi yapacağınıza karar verebilmeniz. Benim şöyle bir şeyim vardır. Ben bir arızalı makineyi ya da herhangi bir aleti bunu yaparım dediğim an mutlaka onu yaparım. Ama en basit bir şey olsa dahi ben bunu yapamam dediğim zaman asla onu yapamam. Demek ki insan önce bir şeye inanacak. Ben bunu yaparım dediği an sonuçlarını bilip ona göre çözüme de ulaşabilecek. Evet. Evet, en sonundaki çekimde görüldüğü gibi mükemmel bir şekilde oldu. Ayarlı vaziyette sıktım. Buna şimdi 10 kilo değil 50 kiloluk ağırlık bile gelse hiçbir şekilde yolda bırakmaz. Kafa da kendi kendine oynamaz. Güzel oldu.